Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber BedWars serimizin üçüncü bölümündeyiz. Yine e, arkadaşlar Double BedWars atacağım. E, hadi o zaman <laughs> ne duruyoruz? Videoya geçelim.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir map. Ben map'i seviyorum. Başlayalım abi. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi güzel loot biriksin. Bu arada arkadaşlar yeni bir kaplama modeli öğrendim. Arkadaşlar kaplama modeli çok kaplama kaplama diyorum. Kaplama modeli çok güzel. Onu uygulayacağım bundan sonra. Her zaman olmasa bile yani çoğu zaman uygularım yani. Abi şimdi ne yapsak acaba? Ha, Yellow on bir gitti bu arada. Yellow on bir gitti. Endstone blok olarak bir de tahta arkadaşlar. İzleyin. İlk katı endstone. Şöyle. Evet. İkinci katı odun mu tahta mı ne işte. Tahta, evet, tahta tahta. Odun çünkü daha şey. <clears throat> Bakın. Sonra da şurası iki tanesi de endstone. Evet. Yok şimdi endstone var değil mi? Özür dilerim. Evet, çok almıştım. Başın başında. Sonra üzerine endstone ve üzerine de şey gelecek arkadaşlar. Patlamaz cam. Ama onu daha, daha sonra yapacağım. Ve işte yatak kaplama hazır olacak. Su da vardı arkadaşlar. Suya çok hani o kadar kaplamaya gerek yok. Zaten su patlamasını önlüyor. Patlamayan cam da patlamasını önlüyor. Hani o yüzden gerek yok yani. Şöyle kalan yerlerde kaplayayım. Abi şimdi şunları sandığa bırak, tamam mı? Ben bizim adama yardıma gideceğim. Ama ilk önce abi. Gideyim gideyim. Bırak ilk önceyi falan. Ya da boş ver, gitmeyeyim gitmeyeyim, kaplayayım. <clears throat> Şimdi ya da boş ver gideyim. Zaten bizim adam elemiş hani. Adam base'inden loot alırız hacı. Sıkıntı yok. Loot için gidiyorum hani. Güzel loot gelsin. Pembelerin base'inden. Ya gitmeyeyim. Bir base'e gelir falan. Ama base'e gelmesinler de. Güzel loot çıkar, haklısınız hani çıkabilir yani ama ne olur ne olmaz abi. Ne olur ne olmaz.
Bizim adam büyük ihtimalle şu an geliyordur.
On bilemedin on iki dakika oradayız, hemen geliriz.
<clears throat> Şimdi yatağı kaplıyoruz. Yatağı kaplamak önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Abi şu patlama camdan çok iyi ya. Adam T N T bırakıyor, hiçbir şey olmuyor mesela yatağa. Çok iyi. Bu arada ben elmasa yol yapacağım. Hani azıcık kuvvet muvvet bir şeyler alalım. Çünkü almazsak eriyoruz. Biliyorsunuz. Adamlar hemen takır takır bize vuruyorlar. Nasıl vurdu oradan ya? Neyse. Hı. Tam bizim adam kesmiş. Red Team has been eliminated abi. Tamam, çok güzel. O zaman şimdi bir tek ne kaldı abi? Yeşil kalmış. Mavi, bir de biz varız abi. Biz varız zaten. E, tamam abi o zaman. Ben o mavi gelmiş. Tamam, kestim kestim kestim. Ben kestim abi. Bir trap alayım, bekle. Bak aa, mavi geldi, uzun koptu ya. Kestim, Allah'tan sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi <clears throat> abi elmasta elmas bir tane var da gerek alayım atarım. Şuraya, çünkü hani ölürüm falan gider yani. Boş boşuna olması, şu altına atalım. Şimdi aga yapamadım ya. Nasıl hızlı yapmaya çalış çalıştım ama yapamadım. Nasıl vuruyorsun oradan? Nasıl vuruyorsun ya? Hasbinallah. <clears throat> Adamlar bilelim. Tüm loot'u almışsın ya. Tüm loot'u. Neyse daha takılışla gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Tüm loot'u sömürmüş adam. Aga büyük ihtimalle yatağı ben kıracağım. Yok oğlum, bu adamda yatak kırma yeteneği falan yok aga. Ne yatak kıracak o? Gel bakalım ne yapacak. <laughs> Kıramaz sen rahat ol. Bir tek pembenin yatağını işte bala kırdı, pembe de kaplamamıştı zaten. Tamam hani iyi oynuyor mu? İyi oynuyor hani. Buna lafım yok da. E dayı buradaki tüm loot'u sömürdüm. Azıcık bana bırakaydın bari. Bizi beyze biri gelmiyor. <clears throat> Yukarı çıkayım ben abi. Bu adam geliyor şimdi. Abi koş. Yatağı patlat, ben kırayım. Bak bu adam imkanı yok bu yatağı kıracak. Bak bu adam imk imkanı yok yatağı kıracak. Neyse abi yanlış düşündüm siz öyle. Her insan yanlış düşünebilir yani, ben normal bir şey <laughs> buluyorum. Mavi ele, el, eleyemeyiz. Bak, mavi elenmeyecek. Yeşil eleyecek abi. Bak. İçgüdülerim arkadaşlar. Şimdi e, yatak kırma olayında da arkadaşlar orada bir mantıksal hesaplama hatası oldu arkadaşlar. Bu yüzden yapamadı. Yani evet. Şimdi abi, yani evet. Şimdi abi kaplamaya devam edelim. Yeşiller büyük ihtimalle T N T falan atar. Burayı kaplamış mıyım? Şurada kaplanmayan yerler var. Yani <laughs> o, o bir tık mantık hatasıydı arkadaşlar. Yani şimdi hani öyle şey yapma ama yani hani mantık hatası arkadaşlar. Yoksa ben hani çoğu şeyimde e, tahminimde başarılı olurum. Başarılı bulunurum. <laughs> O yüzden kesinlikle mantık hatası yani. Neyse. Kaplayalım şuraları. Kapla. Güzel yatak. Yatak vallahi çok güzel kapladım. Helal olsun bana. Gerçekten güzel kapladım abi. Abi. Bana niye Hypixel şey geldi lan? Experience. Neyse beleş işte kullan. <laughs> Abi şimdi kapla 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 kapla. Çok güzel abi. Ve bitti. Şurada şöyle bir detay ekleyeceğim. Üstüne. Demesem mi acaba? Ekleyeyim. Evet. İşte mükemmel yatak korumamız bu arkadaşlar. Yağlı, yağlı. Bak kesinlikle. Uey. Abi nasıl öldürdü o beni ya?
Hasbinallah. Oğlum dikkatim dağılmasın diye sessiz kalıyorum, yine olmuyor. Aa, invizi içmiş, invizi içmiş. Ya invizi içerek ninem de karar oğlum. Konuyu suçlattım ben. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitti. Arkadaşlar bu tarz BedWars videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.